Meow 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 meow. Meow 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 meow. Meow meow. Meow meow. Selam millet, ben Liynap dedim size Minecraft çekeceğim diye. Ya ben demedim gerçi, siz dediniz ama neyse, videoya başlayalım. Yeni bir S M P kurdum. Bir tane daha S M P'miz var. Normalde onu da çekecektim ama artık o çok cozuttuğu için öyle kapattım o S M P'yi. Yeni bir S M P açtık. Ya bizim ekip filan hep gelecek. Bobus da gelecek. Reyna bir iki üç diye bir tane çocuk vardı, o gelecek. Böyle odun kırarak başı, başlayalım. Gelişelim. Şu an Bobus'un işi var. O yüzden gelemedi. Yarım saate o da inşallah gelecek. Aa. Tamam, şu arkadaşla başlayalım. Şimdi biraz sıkıntı oldu hemen akşam olması. Ee, bekletmeseydim keşke ya. Neyse, sorun yok. Bizim koyun bulmamız gerekli, uyumamız gerekiyor. Oo, burada bayağı bal kabağı varmış. Aa, vuramadım. Okey. Bu arada yorum, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlara yazın. Minecraft mı yoksa Valorant mı gelsin? O S M P'nin devamını da istiyorsanız kesinlikle like atın ki ben de göreyim. Şimdi bunu normalde zor modda oynayacaktım. Yapamadım zor mod. Hata verdi. Şuraya zıplayabilirsem. Normalde zor modda yapacaktık ki bu an şu an bile bayağı gidiyor canım. Ya çok sık-, oo, çok sıkıntı değil diyecektim. Bu ne abi? Ben buradan düşersem öldüm. Şuradan biraz kömür alalım.
Şansa da hiç direkt şey yok. N P C yok. Demişken tavuklar çıktı. Nam nam. Yeriz. Şimdi yorumlarda yazacaksınız abi sen kuşsun diye. Beyler okey tamam kuşum da. Ya tavuk lezzetli ya. Oo. Neyse ben bunları hemen alıp geliyorum. Okey geldim. Gelene kadar buraya gelmişim. Şunları şöyle alalım. Bunları çevirerek. Ay kiraz ağacı odunları bulduk. Bunlar gofret ya. Aa, bir tane bulmuşuz. Neyse bunu da alalım. Ama ilk önce bir uyuyalım. Yoksa gittik. Ha, bu arada şunları boş verin. İki saat uğraştan sonra onları anca yapabilirim. Aa, ne kanalı ya? Aşağıda bir şey var, bir bakacağım. Ve son, son koyun eti de pişti. Ee, benden bu kadar. Ben gidiyorum. Tı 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 tı. Bu arada karakterim böyle, merak edenler için. Okey, koyun var. Sen de gel bakalım. Tamam, şimdi köy aramaya gidelim. Köy yoksa üzüleceğim ama. Şurada biraz demir var mıdır? Yok.
Okey, denizdeyiz. Okey, denizden gideceğim. Şöyle biraz daha odun yap yaptım. Allah'ım ya. Ben ben bu meşaleyi sağ elimde tutmasam iyi olur. Şuradan gidelim. Buradan gidilmiyormuş ama sıkıntı orada. Şöyle bir girelim. Başka bir karaya varak. Sonra hallederiz. Vallahi Yunus var. Okey, daha hızlı gideceğiz artık. Okey. Zaten hemen kara bulduk gibi. Oo, mantar biyomu. Bugün şanslıyız herhalde. Vay be abi. İnekler var mı? İnek de yok. Aslında şöyle alınsaydı. İpeksi dokunuşsuz. Neyse, bu da böyle bir yer ya. Biz gidelim. Ama ilk önce uyuyalım. Ve benim mouse'umda sıkıntı var sanırım. Tam şöyle. Evet. Tam böyle. Uyuyalım. Oo, tapınak var. Biz ne kadar şanssız böyle be. Neyse, vurmasınlar da bizi. Madenci yorgunluğu falan almayak. Buranın koordinatları kaçmış? F C yapalım. Sonunda karaya varabildik. Neyse, kara karadır. Aynen, biz buradan madene girelim.
Şöyle. Okey. Okey. Okey, artık geldim. Madenler artık karanlık değil. Yuppi. Şunları da tahtaya çevireyim. Okey. Artık madene gelebilir miyiz? Haydi artık gel madene. Bunlar kazılıyor mu acaba? Çok merak ettim. Kazılmıyormuş. Ben bir tane bile demir bulamadım ya. Aha. Var ya, bu taktiği şu an uygulamasaydım. Dur ama kendime yeni bir kazma yapmalıyım ilk önce. Şimdi... Oo. Tamam, ilk demir. Oo, elmas var. Elmas var. Oo, vallahi çok şanslıyız. Şu an bayağı şanslıyız. Tamam, bize ama ilk önce iki tane demir gerekiyor. Ah, riske atmaya değer mi? Orada bir tane daha elmas. Abi bana zombi, zombiyle mi savaş, yoksa iskeletle mi savaş deseler ben zombi seçerim. Ve şöyle yapsam daha mantıklı. Eyvah.
Tamam, hemen yemek yemeliyim. Hayır. Tamam, şu birkaç tane demir istiyorum ben sadece. Sadece birkaç tane demir. Tamam mı? Evet. Şu demirleri de alayım. Tamam. Ben başka bir şey istemiyorum ben. Tamam, benim sadece bu demirleri pişirmem gerekiyor. Crafting table. Dostum. Haydi şükür. Ve bam. Ve bir daha bam. Abi bu kadar elmas çark sınırları mı şey acaba? Bir dakika. Allah Allah. Ben de çarklar gözükmüyor nedense. Bak gizli şu an. Bak görünür oluyor ama. Yararı yok. on iki tane elmasım var abi. Çok iyi. Ve daha fazla. on altı. Daha da yok. Hemen bakalım bunlar pişmiş demirlerimiz. Demirlerimiz pişmiş. Crafting table da yanımıza alalım. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hepinize bay bay. S M P'nin ikinci bölümünü istiyorsanız like atın. Bunu bana gösterin. Yorum yapın. Herkese görüşürüz. Bay bay.